Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Bozkurt. Bugün de kumbaramızda sevgi biriktireceğiz, bilgi biriktireceğiz, neşe biriktireceğiz ve tabii ki ekip ruhunu biriktireceğiz. O zaman herkes hazırsa arkadaşlarımızın başvuru videolarıyla Süper Kumbara başlıyor.
Merhaba, ben Öykü Eğerci. dokuz yaşındayım ve üçüncü sınıf öğrencisiyim. Lisanslı tenis oyuncusuyum. Hobilerim tenis oynamak, dans etmek, resim çizmek ve piyano çalmak. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Yiğit Ali Sert. dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. dördüncü sınıfa geçtim. Futbol oynamayı, tarih kitapları okumayı ve araştırma yapmayı çok severim. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe Yaman, dokuz yaşındayım, dördüncü sınıfa geçtim. Yarışmayı çok severek izliyorum. Bu ekip oyununda sizinle çok güzel zaman geçireceğiz. Herkese başarılar.
Merhabalar, benim adım Tanem Diler. dokuz yaşındayım, dördüncü sınıfa geçtim. Hobilerim jimnastik yapmak, paten sürmek, bisiklet sürmek ve yüzmek. Ee, benim için buraya katılmak çok güzel bir anı olacak. Buraya gerçekten katılmayı çok bekliyordum ve gerçekten çok mutluyum. Ee, arkadaşlarımı şimdiden tebrik ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, şimdi de Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla stüdyomuzda yüz yüze tanışma vakti. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birinci masamızda Yiğit Ali var, ikinci masamızda Tanem, üçüncü masamızda Efe ve dördüncü masamızda Öykü. Nasıl heyecanlar gitti mi biraz? Var mı heyecan? Birazcık var. Hiç merak etmeyin, birazdan bütün heyecan gidecek.
Çok az.
Yiğit Ali'cim, seninle başlayalım mı?
Merhaba, ben Yiğit Ali Sert. dokuz yaşındayım.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum. dördüncü sınıfa geçtim. Futbol oynamayı, tarih kitapları okumayı ve e, araştırma yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Yiğit Ali'cim, tarih öğretmeni olmak istiyorsun galiba, değil mi?
Evet.
Notlarımda o vardı. Peki neden tarih öğretmeni olmak istiyorsun?
Ki tarihe çok meraklıyım.
Hı hı. Tarihe meraklısın. Peki gezer misin tarihi yerleri?
Bazen geziyorum ailecek.
Bir de e, Yiğit Ali'cim, kuliste hep birlikte bir sohbet ettik sabah. Çok da güzel, keyifli geçti.
Evet.
Kardeşin de geldi. Eylül'dü adı, değil mi?
Evet.
Eylül seninle ilgili böyle kısa bir şey söyledi. Dedi ki abim çok komiklikler yapar, çok komik biridir dedi. Öyle misin?
Biraz.
Biraz eğlenceli misin?
Evet.
Hadi bakalım o zaman senin için harika, eğlenceli bir program olsun. Hoş geldin diyoruz tekrar Tanemciğim.
Merhabalar, benim adım Tanem. dokuz yaşındayım, dördüncü sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Hobilerim resim yapmak, paten sürmek ve bisiklet sürmek.
Hı hı.
Az, e, şey, evet, doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun diye biliyorum. Evet, onu da konuştuk. Peki aynı zamanda sen dans etmeyi de seviyorsun ve şarkı söylemeyi de seviyorsun.
Evet, evet.
Peki bizim için acaba böyle açılışta bir neşemiz iyice yerine gelsin şarkı söyler misin? Ne söylersin?
Alır. Hmm, bilmiyorum.
Hadi bir seç, düşün bakalım. En çok bu aralar kimleri seviyorsun?
<laughs> Manifest.
E, bütün arkadaşlarımız onu seviyor. Biz buradan Manifest e, grubuna sevgilerimizi <laughs> gönderelim. O zaman dinleyelim mi senden? Hadi bakalım.
Ee, zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak.
Bilen var mı? Hadi eşlik edelim.
Bitmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözün almazsa.
Boşa dökülen yaşlar artık
Baştın başkasını bulursun kafana takma.
kafana takma. Bir de dansları vardı galiba. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ben de arkadaşlar siz çok seviyorsunuz diye öğrenmeye çalışıyorum ama dansları epey zor. O yüzden daha henüz öğrenemedim. İnşallah öğrenirim. Sana da güzel bir program diliyorum. Efe'cim hoş geldin.
Merhabalar, benim adım Efe Yaman.
Hı hı.
dokuz yaşındayım, dördüncü sınıfa geçtim. Hobilerim satranç oynamak, biraz da futbol oynayabiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Şimdi az önce aslında yine kuliste konuştuğumuzda Yiğit Ali ile Efe demişti ki biz bu şarkılar yüzünden bazen derslerde sadece dans ederek zaman geçiriyoruz. Ne oluyordu Yiğit Ali Efe? Bir şeyden bahsetmiştiniz. Hani sen dedin ki ya ben beden eğitimi, beden eğitim dersi miydi? Hangi dersti?
Yok, onu Yiğit Ali söyledi.
Yiğit Ali söyledi. Senin dersin hangisiydi?
İngilizce.
İngilizceydi. Ne oluyor peki, bu şarkı mı söyleniyor derslerde?
Evet.
Evet.
Nasıl, ne oldu? Ne oldu? Biraz bahsedin.
Kalkıyorlar, öğretmene diyorlar, öğretmenim biz bir tane şov yapacağız.
Yani
Açıyorlar hemen tahtaya, fıç.
<laughs> Ama sizde de işte güzel olmuyor mu?
Hemen dans.
İngilizce dersinin arasında birazcık hareket.
evet, bazen eğlenceli oluyor.
Bazen eğlenceli oluyor ama galiba kız arkadaşlarımızla erkek arkadaşlarımızın müzik zevkleri biraz farklı arkadaşlar. O yüzden buradan kız arkadaşlarımızla söyleyelim, erkek arkadaşlarımızı da unutmayalım. Arada onlar için de şarkı söyleyelim, değil mi?
Evet.
Sen aynı zamanda astronot olmak istiyorsun.
Evet.
E neden peki astronot olmak istiyorsun? Çok zor değil mi uzaya gitmek?
Bana yok gibi geliyor ama yani zor gelmiyor, yok.
Zor gelmiyor sana. Bütün hayallerin gerçek olsun Efe'cim. İyi ki geldin sen de. Öykücüğüm hoş geldin.
Merhaba, ben Öykü Eğerci. dokuz yaşındayım. E, hobilerim tenis oynamak, resim çizmek, dans etmek, piyano çalmak.
Hı hı. Tenis oynamak. Ben de tenis oynamaya çalışıyorum Öykücüğüm. Çünkü sen anladığım kadarıyla lisanslısın, çok tecrübelisin.
Evet.
Belki biraz iyi olduğumda beraber bir maç yaparız, olur mu?
Olur.
Olur. <laughs> Senin peki böyle dans etmek, müzik, şarkı var mı? Söyler misin şarkı sık sık?
<laughs> Ben çok şarkı...
Peki tenisten önce şarkı söylemiyorsun ama böyle spordan önce kendini hani rahatlatmak, motive etmek için yaptığın bir şey var mı?
Ve tenis oynayarak motive oluyorum ben zaten.
Tenis oynayarak. Zaten tenis başlı başına bir motive ediyorsun. Öykücüm sen de iyi ki geldin programımıza. Arkadaşlar hazır mıyız? Geçelim mi sorulara?
Evet.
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 Duyamadım.
Evet.
Evet.
Duydum, tamam. O zaman Yiğit Ali için geliyor harf tablomuz.
Ali'nin A'sı.
Ali'nin A'sı kırk puan değerinde ve matematikten geliyor sorumuz. Bir bütünün ayrıldığı iki eşit parçadan biridir. Süremiz başladı.
Yarım.
<laughs> Bu hızlı cevapla kumbaramıza ilk kırk puanımızı ekler miyiz görelim. Harikasın Yiğit Ali. <laughs> Tanem için geliyor harf tablomuz.
Hmm, tanemin T'si.
Tanemin T'si altmış puan değerinde ve elektronikten geliyor sorumuz. Birçok elektronik alette şarj edilerek kullanılan pillere verilen addır. Süremiz başladı.
Atık pil.
Doğru cevabımız atık pil mi görelim? Olmadı. Ah!
E, batarya.
Batarya.
<laughs> Öykü, Öykü
Ah.
Batarya.
bastı. Öykü bastı. Yiğit de cevap vermek istiyor. Tanem de. Söyleyin bakalım hangisi?
Batarya.
Katılıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Herkes katılıyor. Efe de katılıyor. O zaman Öykü, Efe, Tanem ve Yiğit Ali'nin ortak cevabıyla kumbaramıza altmış puan atar mıyız görelim? Harikasınız. Şahane bir ekip çalışması oldu arkadaşlar. Bravo. Efe ile devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
İstanbul'un iyisi.
İstanbul'un iyisi altmış puan değerinde ve spordan gelecek sorumuz. Bir masa üzerinde toplarla ve istekayla oynanan oyundur. Süremiz başladı.
Bilardo.
Süper çocuklarımızdan hızlı cevaplar alıyoruz. Ama bakalım kumbaramıza altmış puan atabilecek miyiz? Harikasın Efe. <laughs> altmış puan daha ekledik kumbaramıza. Bu arada arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bize rejiden bilardo fotoğrafı da geldi arkadaşlar. O zaman hızlıca Öykü'yle devam edelim mi?
Öykünün Ö'sü.
Öykünün Ö'sü kırk puan değerinde ve mesleklerden gelecek sorumuz. Mesleği kara taşıtlarını kullanmak olan kişidir. Süremiz başladı.
Şoför.
Bu hızlı cevapla Öykü kumbaramıza kırk puan ekler mi görelim? Harikasınız. dört soru geride kaldı arkadaşlar. Ben şimdi çok merak ediyorum kumbaramızda acaba kaç puan birikti? Bir tahmin alalım Yiğit Ali.
Bence bir otuz yüz olmuştur.
otuz, yüz, iki yüz olmuştur.
yüz, iki yüz.
Tamam tanem.
yüz elli.
yüz elli Efe.
iki yüz.
Öykü.
yüz iki yüz arası.
Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar kumbaramızda iki yüz, evet.
iki yüz.
Efe söylemiştin değil mi? Ama Yiğit Ali de yüz iki yüz gibi dedi. Ve hedefimize kalan puansa iki bin üç yüz. Hepinizi tebrik ediyorum. Yiğit Ali'cim hazırsan seninle devam ediyoruz. Alalım harf tablomuzu.
Yiğit'in Y'si.
Yiğit'in Y'si kırk puan değerinde ve giyimden geliyor sorumuz. Adı Japonya'nın başkentiyle aynı olan terlik türüdür. Süremiz başladı.
Tokyo. Tokyo.
Tokyo. Yine hızlı bir cevap. Bu cevapla kumbaramıza bir kırk puan daha ekler miyiz görelim. Harikasınız. Bravo Yiğit Ali. Tanemciğim senin için geliyor harf tablomuz.
Şeyda'nın şeysi.
Şeyda'nın Ş'si altmış puan değerinde ve meyvelerden gelecek sorumuz. Döngel adıyla da bilinen yuvarlak, mayhoş ve genellikle beş çekirdekli meyvedir. Süremiz başladı. Haydi ekip, bence ekip bunu yapar arkadaşlar. Biraz düşünelim ne olabilir? Yuvarlak, mayhoş, böyle içinde de çekirdekleri varmış. Genelde böyle beş çekirdeği var. Ne olabilir? Var mı bir fikriniz? Meyvelerle aranız nasıl? Herkes sever mi?
Ee, dur, döngel adı.
<laughs> Dur. <laughs> Dur diyor, dikkatimi dağıtma diyor Yiğit Ali. Ben şimdi o zaman Yiğit Ali için bir kutu açayım. <laughs>
Maş.
M
Ne olabilir?
M M M M.
Hadi bir kutu daha açalım.
Muş. Muş.
Ah.
Muşmula.
Tanemden de sanki bir muş duydum oradan ama.
Evet. <laughs>
O zaman görelim bakalım doğru cevabımız muşmula mı? Süpersiniz ekip. Kumbaramıza bir kırk puan daha ekledin. Bu arada bu bulamadığımız meyve arkadaşlar. Aslında biliyoruz değil mi muşmulayı?
Evet.
Yedik mi? Belki oradaki acaba aynı o diğer döngel ismiyle de anıldığı için mi biraz kafamız karıştı?
Ben yemedim. Evet.
O zaman kiminle devam ediyoruz? Efe ile devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz Efe için.
Mehmet'in M'si.
Mehmet'in M'si kırk puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Mücevher olarak da kullanılan değerli bir taştır. Süremiz başladı.
Elmas.
Doğru cevabımız elmassa eğer kırk puan daha kumbaramıza ekler miyiz görelim. Harikasınız. Gidelim mi bir puanlara arkadaşlar? Bir kumbarada acaba kaç puan birikmiş?
Olur.
Olur. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikti? Arkadaşlar kumbaramızda üç yüz yirmi puanımız birikmiş ve hedefimize kalan puanımız iki bin yüz seksen. Daha ısınma turundayız. Unutmayın, sizi kutluyorum. Öykücüm hazırsan senin için geliyor harf tablomuz.
Süper Kumbara'nın S'si.
Süper Kumbara'nın S'si elli puan değerinde ve halk oyunlarından gelecek sorumuz. Ankara ve çevresiyle özdeşleşen bir halk oyunudur. Süremiz başladı. Hadi ekip yaparız bunu. Siz bugün e, programı başlamadan önce epey oynadınız burada. Neler oynadınız? Hangi oyunlar? <laughs> Burada çok güzel danslar edildi. Beraber de ettik. Ne oynadık? Ne olabilir? Biraz düşünelim. Hangi oyunları biliyorsunuz arkadaşlar? Bir halay vardı galiba, değil mi? Başka? Hadi o zaman ben bir kutu açacağım.
M.
<laughs>
Mesela.
Ne olabilir? Bir kutu daha. Fikriniz varsa söyleyin arkadaşlar. Çekinmeden söyleyebilirsiniz.
Mesleke.
Mezdeke. Doğru cevabımız mezdeke mi görelim? Uyuyor mu acaba? Bir bakalım doğru mu? Olmadı tanem. <laughs> Açayım mı bir kutu daha?
Evet.
Hadi bir kutu daha derken Yiğit Ali'den.
Miskin.
Miskin. Acaba doğru cevabımız miskin mi görelim?
Miskin.
Olmadı. Yardım edeyim mi biraz?
Evet.
<laughs> Yoksa bir kutu mu açalım? Yardım mı isterseniz bir kutu mu açmak? Hangisi siz seçin. Hangisi?
Yardım.
Yardım. Arkadaşlar biz böyle e, minik minik toplu <laughs> derken Yiğit Ali'den doğru cevap gelir mi acaba?
Misket.
Kumbaramıza bu ekip otuz puan ekler mi görelim? <laughs> Yiğit Ali'cim nasıl aklına geldi? Nereden? Böyle ufak ufak deyince mi tam bir anda yardımda?
Bilmiyorum.
<laughs> Tebrik ederim. Güzel bir takım çalışması oldu. Kaldı geriye son dört sorumuz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Yiğit Ali için geliyor harf tablomuz.
Filin F'si.
Filin F'si elli puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Katılımcıların vahşi hayatı yerinde görmelerini sağlayan turistik gezidir. Süremiz başladı.
Katı, katılımcıların vahşi hayatı.
Vahşi hayatı biz nerede görürüz? Haydi ekip çalışması.
Safari.
Öykünün cevabıyla kumbaramıza elli puan ekler miyiz görelim. Bravo, harikasınız. Ne oldu Yiğit Ali? Yiğit Ali Öykü'yü de kutluyor. Teşekkür ederiz. Ortak güzel bir çalışmaydı arkadaşlar. Tanem için gelsin harf tablomuz.
Hmm, Lale'nin L'si.
Lale'nin L'si kırk puan değerinde ve coğrafyadan gelecek sorumuz. Gökyüzünde görülen su buharı, su damlacıkları ve buz kristallerinden oluşan yığındır. Süremiz başladı.
Bulut.
Acaba doğru cevabımız bulut mu? Kumbaramıza kırk puan ekler mi tanem görelim? Harikasınız. <laughs> Ve Efe ile devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
Pırasanın P'si.
Pırasanın P'si kırk puan değerinde ve insan vücudundan gelecek sorumuz. İnsan ayağının yuvarlakça olan alt arka bölümüdür. Süremiz başladı.
Topuk.
Efe'den gelen bu cevapla acaba kumbaramıza kırk puan daha ekler miyiz? Çok hızlıydı, süpersiniz. Ve son harfimiz Öykü için geliyor.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si kırk puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor. Elindekini harcamaya kıyamayan pinti anlamındaki kelimedir. Süremiz başladı.
Cimri.
Emin misin Öykücüğüm?
Değilim.
<laughs> O zaman görelim cevabımız cimri mi? Harikasınız. Neden emin olamadın Öykücüğüm?
Bir emin olamadın ama hep öyle oluyor biliyor musun Öykücüğüm? Başta böyle bir cevabı veriyor arkadaşlarımız. Sonra acaba değil mi diyorlar ama her zaman düşündükleri genelde doğru çıkıyor. Kutluyorum sizi ekip. Nasıldı?
Güzeldi bence.
Güzeldi. Eğlenceliydi.
Yiğit Ali, önce kumbaramıza mı bakalım yoksa...
Kumbaraya bakalım bence.
Tamam, merak ediyoruz. O, tahmin alalım o zaman. Yiğit Ali kaç puan topladı?
Bence bir dört yüz elli falan olur.
dört yüz elli oldu tane.
beş yüz.
beş yüz Efe.
dört yüz altmış.
dört yüz altmış Öykü.
dört yüz beş yüz arası.
dört yüz beş yüz arası görelim bakalım. Kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar kumbaramızda beş yüz yirmi puan birikmiş ve hedefimize kalan puan bin dokuz yüz seksen. Aslında çok yaklaştınız. Tanem beş yüz mü demişti?
Evet.
beş yüz altı yüz demişti Öykü. Çok yaklaştınız. bin dokuz yüz seksen, sizi kutluyorum. Şimdi Yiğit Ali'cim nasıl bir ısınma turuydu?
Bence güzel bir ısınma turuydu.
Hı hı, nasıldı sorular?
Biraz zorlasa da biz bildik.
Evet evet yani aslında çok da zorlanmadık. Bir miskette birazcık zorlandık değil mi?
Evet.
<laughs> Tanemcim senin için?
Bence çok eğlenceliydi.
Güzeldi.
Evet.
Efe'cim?
Eğlenceliydi, güzeldi ama muşmula zordu ya.
Muşmula zordu, bir de misket ama diğerlerini çok rahat bildik arkadaşlar. Harika da bir ekip oldunuz. Sizi bunun için de tekrar kutluyorum. Öykücüğüm senin için nasıldı?
Çok eğlenceliydi.
Hı hı.
Ee, hiç heyecanlanmama gerek kalmadı.
Peki böyle ilk tenise başladığında mı çok heyecanlanmıştın yoksa bugün mü heyecanlandın? Hangisi daha heyecanlıydı?
Aynı gibi. Aynı gibi.
Aynı gibi güzel heyecanlar bunlar. İyi ki geldiniz tekrar. O zaman biz şimdi nereye doğru gidiyoruz arkadaşlar? İkinci tura mı?
Evet.
Evet.
Nereye? Hazır mıyız ikinci tura?
Hazırız.
Evet.
Duyamadım.
Hazırız.
Hazırız.
O zaman çok hazırsınız. İkinci tura gidiyoruz.